Öneririm ben yani.
Bacak yapsam.
Sen haftanın ortasından bölgesele mi geçilir? Bu haftayı idare et.
Geçerim. Yok geçerim.
Yani yarrağımı yersin.
Bacak ve kol yapıyorum bugün. Kol değil de ne yapsam? Kol mu yapsam?
Hı.
Bacak, göğüs. Benim klasik ya. Her gelişimde bacak, göğüs.
Ben ne diyecektim ha?
Hı?
Bizim e, dil sınavı olmuştuk ya biz dil sınavına girmek için.
Hı?
Yanımdaki çocuğun adı Özgür. O, Yusuf dediğim. O demiş ki ona da Almanca hocası söylemiş. İşte sınava seksen iki kişi girmiş herhalde. Ben yüz falan diye biliyordum. seksen iki kişi girmiş demiş ona hocası. İki tane dil sınıfı varmış. İki sıfır kırk kişi ediyor. İki, iki kişi elenmiş amına koyayım. Ne, ne saçma. Sınav, sınav niye olmuş o zaman?
Niye eliyorsun ki amına koyayım? Bari o da yok.
Bir tane daha sandalye çekeysin, çekeydin yani de.
O da yani kahpelik yapmışlar artık. Ama o da, o da değil ya. Şimdi sınavdan geçememiş. Ondan kalmış amına koyayım. Mevcuttan kalmamıştır. Belli bir ortalama geçmesi lazımdır. Geçememiştir. Onun o zaman da dil sınıfında ne yapacak amına koyayım?
Sizin hocalar aynı mı?
Yani bir tane milliyetçi müzikçi varmış amına koyayım. Dün gitmedim ben. Şey diyor. Sınıfta niye Atatürk portresi yok? Ben onu bir konuşayım filan.
<laughs>
İnkılap yok. Ay şey, inkılap diyorum. Gençliğe hitabı yok filan. Sonra şey demiş. Haftaya kadar İstiklal Marşı'nın on kıtasını ezberleyeceksiniz. Performans notu vereceğim.
Lan bir haftada performans mı olur amına?
E, ezberlemeyeni sını geçirtmem diyor.
Söylemeyeni sınırdan atıyorum.
<laughs> İşte ezberlemeyeni geçirtmem bu dersten filan.
Yarramı yeseymiş.
Salak, salak bir tipmiş böyle.
Maymun.
Türkçeci kafa dengiymiş böyle biraz. Seçmeli Türkçe işte e, siyaset filan yapmış biraz. Çok beğenmeden. Öyle onun dışında normal yani. Tarihçi ölmemiş hala amına koyayım.
<laughs> Niye?
Lan tarihi eser kadın Elizabeth gibi geziyor. Duymuyor kulağı.
Bak sinirlendim yine ya. Başım ağrıyor zaten.
Niye kanka?
Bursa okul çok sinirimi bozuyor.
Kanka sen niye beş gündür gelmiyor? Onu da bir anlat, izleyiciler soruyor. Sürekli diyorlar, senin yanında bir tane çocuk var dolanan böyle. Nerede o diyorlar.
yedi saat okula gidip şuradaların içinde durunca spora gelecek mental çok fazla olmuyor. Denemelerini tavsiye ederim yani. Şu an bile iyi değilim de.
Hani saat ne yap biliyor musun? Günde iki yazıyor yani. Bir okuldan gelince böyle iki saat kesti, sonra sekiz dokuz gibi gel.
Yani okuldan yedide geliyorum amına koyayım.
Tamam. Bir buçuk iki saat uyusan. Sonra spora gelsen dokuzdan yirmi kırk beşe kadar işte on beş dakika yirmi dakika yol alırsan. Yine bir, bir buçuk saatin oluyor, split'e geçsen her gün bir bölge yeter. Bir de gerisini takılırsın ikiye kadar falan. Sonra bir tur daha uyursun.
Zaten ikiye kadar duruyorum oğlum.
Tamam işte günde iki kere uyuyor. Okuldan gelince aldığım bir saat uyku bile iyi yani.
Ne yapacağız arıyor?
Oo kanka.
Alo? Ha?
Abi, annem aramış. Anne nasılsın anneciğim?
Ee, spora gidiyorum.
Ekmek mi lazım?
Şu an neredeyim? O şerin önündeyim yani neredeyse.
Takılıyoruz arkadaşlar barda.
Lan Star City var ya.
Evet. Furkan'cığım kayısı su içiyorum ya. Ha, Abdullah var, Mehmet var, Furkan var. Tamam kapatıyorum anneciğim, sen merak etme.
Niye?
Hadi görüşürüz.
Sesin kesiliyor lan. Alo. Ha, sesin kesiliyor bir daha anlat.
Oğlum şuradan bir tek gelişim hayal ediyorum amına koyayım böyle. Memati gibi yürüyorum. <laughs> Tam olarak Memati Baş gibi yürüyorum.
Hangisi? Hangi o?
Böyle şimdi Furkan'la gidiş. Kanka. Çocuk beni satacak ha.
Aha.
Deme demeyin.
Ne yaptın oğlum?
Kanka zaten başım ağrıyordu ya.
Niye? Ne diyor?
Anlamı.
Daha geçeceğiz. Ya oğlum gerek yok. Zaten spora da geç kaldık.
Lan şu nehir değil mi amına koyayım?
Yok Nehir Park'taymış.
Ha.
Bahadır diyor ki
Ha. Kanka.
bekle bir bekle Nehir. Bahadır'a sorayım. Bahadır diyor ki Yağız buradaymış diyor.
Kanka sen git.
Parktaymış diyor. Gelin daha geçelim diyor. Ee, işte görün size diyor. Ne boka benziyor diyor.
Niye amına koyayım?
Öyle diyor.
Eyvallah öyle düşüncesi için de biz almayalım.
Fotoğrafını çeksene çaktırmadan.
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Araba niye kovaladı?
Oğlum şu önümüzdekine yiyebilir miyim? Bu ne ya? Anasının amı gibi kalabalık şu an içerisi belli. Ben kaydı kapatmayacağım koyarken.
Gerçek maymunu buldunuz mu? Bekle. Telefonu koyacağım. A V M'ye giriyorum.
Oğlum gelin biliyorum dalga geçecek nasıl bir teklif?
Ya işte Eylül.
Yağız Yağız nanik nanik nanik. Oğlum çocuğun çantaya bak ya. Aa.
Elleri manik, ayakları
Omuzlar biraz geniştir kanka, çarpabilirim yani. Orası. Kim anasının amca gibi duru. Babasının
Duyuyor mu?
önemli olan diğer taraf.
Duyuyor mu?
Kanka bu çocuk hala alışamadı amına koyayım ya vallahi. Aa, maymuna bak.
Dolu ama.
Ben korkulur ama.
Bir çıkışta denk gelirsek
Ne sikeyim ya.
yaşam motorunda. Tam denk gelirsek çıkışta götürürüm ben. Bilmiyorum, on on bir gibi çıkarım herhalde.
Arkadaşlar biz soyunuyoruz, burayı kapatıyorum.